Selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sinop Türkeli'den Ayancık'a güzel bir yolculuğumuz oldu. Bu yolculukta gidiş dönüş kameralarımız kayıttaydı. Çok güzel anlar yaşadık. Şöyle gördüğünüz gibi ben Sezer Yaman. Bu da arkadaşımız maskesini çıkarıp göstersin Engin.
Ve Engin Yıldırım videoları.
Engin Yıldırım videoları. Arkadaşlar bugün güzel bir videomuz olacak. Gördüğünüz gibi Engin çekil kardeşim. Arkamızda güzel motorumuz. Bugün Sinop Ayancık yaptık. Sinop Ayancık'tan dönüşümüzü sizin için kaydettik. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün bildirimlerimiz size gelir arkadaşlar.
Aynen.
İyi seyirler, görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için like, beğeni ve abone ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizin için güzel aksiyonlu videolar yapıyoruz. Bu videoda da neler olacak hep beraber göreceğiz.
İş. Şu ayağıma bak ya.
Göstersene.
Nerede o yara?
Gözüküyor mu?
Şuralarda da yaram var.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor, gözüküyor.
Arkadaşlar <laughs> kaza yaptık.
Şuraya çarptık da oraya gösteremedik.
Uçtuk. Engin Yıldırım videoları. Like atıp abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek üzere. İyi seyirler dileriz.
Kameramanım.
Herkese selam arkadaşlar. Uçuyoruz. Videoda karşınızdayım. Evet, bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi takılıyoruz, geziyoruz. Evet. Kameraya bak, kameraya. Görüyorsunuz.
Selamlar.
Selamlar.
Hello baby.
Hey. Bas gaza Sezer, bas. Evet, bugünkü videoda sizlerle beraber takılıyoruz. Sonuna kadar gaza basıyor mu? Hadi.
Son gaz.
Hadi bas gaza, bas bas.
Kafalar mı?
Hadi görüşürüz yolu. Ay hava soğudu hep.
Çekiyor mu?
Çekiyorum abi, çekiyorum, çekiyorum. Sen dikkatli sür. Gidiyoruz ve sonuna kadar. Haydi istikamet, hadi. Ha 29 kilometre kaldı şu an. Bak, gördün mü? Hadi. Basıyoruz be.
Arkadaşlar şu anda polis takip ediyor, ondan kaçıyoruz. Çok heyecanlı oldu. %99 yakalanma.
Hırsız polis oynuyoruz arkadaşlar. Lan arkada lan. Hırsız. Aa, görüyor musun?
Takılıyorum şu anda. Mükemmel bir yol keşfi. Videoyu dur. Evet. Gidiyor. Arkadaşlar, Türkiye yolunda hızlı adımlarla kazadan sonra ilerliyoruz.
Araba geliyor aynen.
Biraz yol yapalım, hızlanalım. İyi seyirler. Engin kamerayı titretmeden çek.
Ha?
Kamerayı titretmeden çek yolu.
Tamam hadi hayır.
Yolumuzdayız iki.
İş. Şu ayağıma bak ya.
Göstersene şunu.
Göstereyim mi? Ne, nerede o yara?
Gözüküyor mu?
Şuralarda da yaram var.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Arkadaşlar <laughs> kaza yaptık.
Şuraya çarptık da oraya gösteremedik.
Uçtuk, ne çarpması uçtuk.
Oy.
Teller meller her tarafımıza battı ama ufakla atlattık arkadaşlar. Göster. Oğlum ölüyorduk amına koyayım.
Ölüyorduk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Kaza yapan motoru çıkarmaya çalışıyoruz.
Şu...
Bak burayı göster, inanmayanlara göster burayı. Bak nasıl yağ sıçradı her tarafa. Motoru göster nasıl yağ döküldü. Benzinliği göster, bak depoyu göster şuraları. Arkadaşlar zor bela ölümden döndük. Gördüğünüz gibi ama
Baksana benim ayağıma bak. Benim ayağım buraya değil.
<laughs> arkadaşlar buyurun görün. Ayağının zenginin bu tarafta.
Ha bak.
Çok sıkıntı.
Aynen.
Ama sağ salim kurtulduk çok şükür ama gel burayı çek. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? Türk.
Evelallah bize bir şey olmaz. Vatanımızı, milletimizi seviyoruz evelallah. Dinimizi seviyoruz. Hiçbir sıkıntı olmadan gittik. Bu videonun devamında zaten göreceksiniz yaşadığımız diğer olayları. Her şey bir bir çıkacak ortaya.
Aynen. Yine durmak yok.
Aynen, durmak yok.
Her zaman gidiyoruz.
Ayancık çıkışı Türkiye'li devam, her zaman istikamet.
İstikamet. Aynen hadi.
Gezi.
Hadi.
Kaza yaptık arkadaşlar.
Ama yine iyiyiz.
Ama yeneyiz.
Allah'tan
Allah'tan fazla bir şey olmadı. Fazla hızlı girmedik.
tam tam ileri basarken böyle.
Tam ileri basarken ön kaldırdı motor. Dengemizi şaşırdık ve <laughs> malum olay. Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz. Türkiye'ye kadar daha Ayancık'tan çıkamadık.
He aynen.
Daha Ayancık'ın girişindeyiz. Türkiye'ye kadar böyle nasıl gideceğiz Allah bilir. Kapat. Selamlar. Şu anda ilerliyoruz. Görüntülerimizi yapabiliriz. Yolumuz uzun. Yolumuz uzun. Yolumuz güzel. Devam ediyoruz. Haydi tamam hadi. Hepinize selamlar.
Selamünaleyküm.
Burada
Araba geliyor.
İyi günler. Yolumuza devam. Devam. Şoför Sezer Yaman. Şu anda yolumuza devam.
Kameraman. Yavaş Sezer, yavaş. Tamam, araba geliyor lan.
Arkadaşlar şimdi sizlere çok kötü bir haberim var. Nasıl bir kötü haberim var hemen gösteriyorum.
<laughs> Selamlar arkadaşlar.
Hayvan gibi.
Kazamızın ardından arkadaşlar güzel bir kaza geçirmek zorunda kaldık. Kazamızdan sonra da motorumuz bozuldu. Şu anda bir müşteri bulduk motora. Yol bak göster. Köy yolundayken daha memlekete varmadan geri gel. Araba geliyor. Motora daha Türkiye'ye varmadan motorumuza müşteri bulduk. Göster kanki. Arkadaşlar motorumuzun dişlisi şöyle gördüğünüz gibi dişlisi kırıldı. Arka şeyler dağıldı.
Şurada dişli yeri burada.
Çok hızlı gittiğimiz için gördüğünüz gibi. Ama motorumuza müşteri bulduk.
Aha burada bak.
Çocuk bir saat sonra almaya gelecek. Göster, çek bizi. Arkadaşlar <laughs> Bugünlük maceramız bu kadar. Bizleri beğenmeyi unutmayın. Arabayla gittiğimiz, motoru yüklediğimiz ve motoru sattığımız videoyu da inşallah yayınlayacağız size. İzlemede kalın arkadaşlar. Size o kadar gelin. Bak, Türkiye'de ilk diyebilirim bu kadar aksiyonlu. Gerçekten aksiyonlu kaza.
Gerçekten.
Allah benim belamı versin diyorum. Kazayı da bilerek yapmadık. Bu motoru da satıyoruz. Şimdi göreceksiniz zaten onu arkadaşlar. Ne yazık ki başımıza kötü şeyler geldi bugün. Uğursuz günümüzdeymişiz ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Cenabet miyiz neyiz oğlum biz?
Bundan
<laughs>
sonra motor kullanmama kararı aldım. Motora tövbe ettim arkadaşlar. Kaza.
Yani bu da bizden size örnek olsun yani.
Aynen öyle arkadaşlar. Görüyorsunuz motorda. İlk başta daha kalkar kalkmaz kaza yaptık. Motorda bayağıdır var biliyorum da sürmeyi ama kaza yaptık. İnsanlık haline. Sonra geldik düz yolda giderken birden boşalttı motor. Diyoruz ki ne oldu, Engin kötü haberi verdi. Dedi ki <laughs> dişliyi sıyırmışız moruk. Dedim ki nasıl sıyırdık? Bir baktım dişliyi sıyırmışız.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın. Like atın, abone olun.
Kanalımıza abone oluyorsunuz.
Bildirimleri açın.
Aynen. Bu video kaçmaz.
Bizi takipte kalın. Bu video kaçmaz arkadaşlar.
Aynen.
Size güzel bir video, size istemsiz şekilde güzel bir video çıkarmaya çalıştık.
Bizde kalıyorsunuz bakın bak.
İnşallah videoyu beğenirsiniz.
Ama bakın videoda emek var bakın. Bak, sizden rica ediyorum.
Gördünüz, motor satıyoruz.
Yani bak şunu görüyorsunuz ya.
2000 liralık motoru 500-600'e veriyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ya ne yapalım artık. Şimdi arabayla gideceğiz evlerimize.
Uğraşamıyorum çünkü.
Evden sonra yine artık bir şeyler yaparız kanka.
Aynen öyle. Gece ortamımızı size atacağım.
Oğlum
Gece ortamımızın videosunu da çekeceğiz size.
o kadar değil oğlum.
Güzel sohbet, muhabbet, gırgırlarımızın yok değil.
Yasak değil mi o?
Kapatabilirsin. Kapanıyor mu sen?
Arkadaşlar görüyorsunuz bak zincirin sesini duyun.
Aynen. Arkadaşlar kazamızdan sonra motorumuzun arıza yapması ve dişlileri kırması bir ton sıkıntıdan dolayı şu anda vurdurarak gittiği yere kadar ayaklarımızı gücü kuvvetiyle gitmeye çalışıyoruz ama bilmiyoruz nereye kadar böyle gidecek.
<laughs> Aynen. Ama duruyor motor.
İnanın emin değilim.
Duruyor motor. Ben şimdi ineyim. Sezer.
Yo, inme inme, devam.
Ya aya kaza yaptığım zaman var diye o yaraya geldi oğlum bacak.
Gidiyor. Şuraya var yakın. Sanki ayağım hala acıyor benim kanka.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çok sıkıntı.
Saygılar.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.